Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında bildirim alırsınız arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bir iğne oyasını tığa çevirdim geldim. Güzel oldu arkadaşlar. Fıstıklı bir model haline geldi. Bu rengi sizinle birlikte kullanacağım. Ben modeli bununla çıkardım. Modelimizi görelim. Bu şekilde alt zemini olan bir iğne oyasıydı. En olur haliyle de motifleri ben bu şekilde yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle vereceğim arada tığ battı yaparak gidiyorum. Modelim iri olduğu için. Arada başka bir çimen yapmayacağım. İğne oyası da bu şekildeydi. 3 zincir çekip yandakine kapattım. 3 adet zincir çektim, yandakine kapattım. Bu şekilde ara noktasını veriyorum. 3 adet zincir yandakine kapattım. 3 adet zincir yandakine kapattım. Benim için bu kadar yeterli bir ara. Ben model amaçlı anlatım yapıyorum arkadaşlar. Bakalım kaç tane olmuş? 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane daha yapalım ve belirli bir sayı olsun. 10 tane tığ battı boşluğu verdim. Bu şekilde. Şimdi bu noktada başına 3 kez aldım tığımı. Bir tane tığ battısı atlayıp ikinciye girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, 2, 2 çektim. Geriye giderek bir yuva oluşturdum. 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir aldım, oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, oluşturduğum yuvaya girdim. 2 çektim. 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. Tekrar başına 3 kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Bu şekildeyim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip kapattım. İlk yaprağımız hazır. Şimdi aynı yuvaya aynı işlemle ikinci yaprağımı yapacağım. 3 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım ve girdim. İkişer ikişer çekiyorum ilmeklerimi. 2, 2, 2 kapattım. Başına 2 alıp tekrar girdim. Şimdi önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 3 kez aldım başına. İkişer ikişer alıp çekiyorum. 2, 2, 2, 2. Yine başına 3 kez aldım. Şimdi girdim yuvama. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Yine 12 adet zincirimi çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yuva içerisine giriyorum ve kapatıyorum. Bir sık iğnesi yaptım. Dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battı kapattım. Bu birinci. 3 adet zincir çektim. Yandaki tığ battı da kapattım. İkinci aram. 3 adet zincir çekip yandaki tığ battı da kapattım. Üçüncü aram arkadaşlar. 3 tane tığ battı boşluğu verdim. Bu noktada yine başına 3 kez aldım. Bir tığ battı bırakıp ikinciye girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çekerek geriye gidip bir yuva oluşturdum. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. İkişer ikişer çektim ilmeklerimi. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. Başına 3 kez aldım, yine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Şimdi bu şekilde iken 2 adet zincir çekiyorum bu noktada. 1, 2 ve küçük bir örümcek yapıyorum 2 adet zincirimin üzerine. Takıldı. 2 adet zincir çektim. Küçük de bir örümcek yaptım. Dönüş yaptım. Örümceği bakın buraya girip kapattım. Yaprağın bu zincirli kısmını. Tekrar düz yüzüne dönüş yaptım. Örümceğin iki kanadına girdim sık iğnesi ile.
Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim, girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, dönüş yaptım. 8 zincirin ortasına kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 adet zincir çektim, dönüş yaptım. Örümceğin iki kanadına girip kapattım. Bu birinci dalımız. Aynı işlemi örümcek içerisine 3 kez yapıyorum. Yani 8 adet zincir çekiyorum. Girdim yuvaya, kapattım. Tekrar 5 adet zincir. Dönüş yaptım. Ortasında kapattım. 8, 9, 14 adet zincir çektim. Dönüş yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. Bakın, ikinci dalımız da hazır. Aynı işlemle üçüncü dalımızı yapıyoruz. 8 adet zincir. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Örümceğin iki kanadına girdim, kapattım. 5 adet zincir. Dönüş yaptım. 8 adet zincirin ortasında kapattım. Şimdi 14 adet zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dönüş yaptım. Yuvaya girip kapattım. Şimdi burada iki zincir çektikten sonra örümcek çekmiştik ya arkadaşlar. Şu iniş zincirine 10 çekiyorum. Çünkü iki zinciri çekmiştik. 1, 10 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın. Şimdi bu yuvaya girip 10 zincirimi kapattım. Şimdi buraya tekrar bir yaprak yapıyorum. Yani 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çektim ve son kez, pardon, başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. İkişer, ikişer Alıp çıkış yaptım. Başına 3 kez aldım. Yine yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Şimdi yine 12 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pardon 8 olmadı. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yuvaya girip kapatıyorum. Bu şekilde. Hemen dibine bir sık iğnesi yaptım. Dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 adet zincir çektim. Yandaki tığ battı da kapattım. 1. 3 adet zincir çektim. Yandakini de kapattım. 2. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. 3, 4, 5. Yani arkadaşlar ilk aranız kaçsa. Bakın ben burada 10 tane verdim ve bu işleme başladım. Sizin de ilk aranız kaçsa bu arayı verdikten sonra yine bu işlemleri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi üst kısmına, fıstık kısmına geçelim. Hemen renkli ipimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden buradaki ilk yuvadan girip sabitledim. 11 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi altından giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. Tığımda tuttum. 1, 2, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. 3, 4, 5, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 adet ilmek topladım. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden geçtim. Bakın hepsi ipimde. Gördüğünüz gibi tekrar aynı noktaya giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek ediniyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle fıstığımı bir elimle düzenler gibi yaptıktan sonra sıkılıyorum buraya. 18 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Dönüş yapıyorum. 18 adet zincirimi fıstığın bu tarafında kenarından kapatıyorum.
2 adet zincir çekip dönüş yapıyorum. Şimdi bu 18 adet zincirimin içerisine girip dolana kadar 2 zincir kapatıyorum. Bakın. 2 adet zincir çekip kapattım. 2 adet zincir çekip kapattım. 2 adet zincir kapattım. Bu şekilde 18 zincirimiz dolana kadar bu işlemi yapıyoruz. 2 adet zincir çekip kapatma işlemi. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. Bu şekilde bakın. Son kez 2 zincirimi kapattım. Dolana kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi yine yeşil yuvama girip bir sık iğnesiyle sabitledim. Araya 5 adet zincir çekiyorum. 4, 5. Ortadaki yuvama giriyorum. Sabitledim. Yine 11 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. İşlem aynı. 14 tane ilmek toplayacağım altından. Bakın. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim ve tığımda tuttum. 1, 2, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve tut. 3. Bu şekilde 14 tane topluyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Tekrar yeşil yuvaya girdim. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle biraz düzenledim. Sıkılıyorum. 18 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Dönüş yapıyorum. Buradan giriyorum. Fıstığın diğer kenarında 18 adet zincirimi kapattım. 2 zincir çekip dönüş yapıyorum. Yine burası buradaki gibi dolana kadar 2 zincirle bu 18 adet zincirin üzerini dolduruyorum. Evet arkadaşlar, aynı işlemle doldurdum. Ve sık iğne ile yeşil yuvada sabitledikten sonra burada ne yapmış isem 5 zincir çektim. Bakın buraya geldim. 5 zincirimi sabitledim. Yine 11 adet zincir çekip aynı burada olduğu gibi fıstığımı kapatıp yine 18 adet zincirle çemberini yapıp kenarlarını yapacağım. İşlem aynı. Üçüncü Motifimi de ben kamera arkası yapıp dönüyorum. Kenarını da yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi yeşil yuvama girip ipimi sabitledim. Bir de zincir çekip ipimi koparttım. İplerimizi de temizleyelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.